Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda genel konu ayıyla ilgili olacak. Biraz ayıyı gezdireceğiz. Onunla yürüyüşe çıkacağız. Mamasını vereceğim şimdi. Bu arada biliyorsunuz ayı yaz döneminde zayıftı. Büyüme aşamasındaydı. Şimdi kendini doldurmaya başladı. Zaten ben bunları ayarlamıştım. Hani biliyorsunuz iri bir köpek olduğu için eklemleri çok kilolu olursa yamulma riski oluyordu. Biz az ilaçla, yani ben herhalde kalsiyum tabletlerini falan çok az kullandım. Yani bana denmesine göre, hani bana dendi ki mesela çok kullan işte ayağı eğilir filan. Onu işte bu şekilde ayarladık ki bu köpek şu an ne ayağında bir yamukluk var ne bir şey var. Şimdi yaşı da artık 10 aylık. O yüzden yavaş yavaş kilosunu alıyor. Bu arada buradan arkadaşlar vardı işte yal ver filan, köpek mamasıyla olmuyor. Böyle köpek bakılmıyor. Bunun orada selam olsun. Ben şeye kızıyorum dostlarım, hani insanlar bana köpek bakmayı öğretmeye kalkıyor. Hayatında köpek beslememiş insanlar. Yok işte kangal neymiş de pitbull gibi değilmiş de yal verilmesi lazımmış da yok bilmem. Boş boş böyle bana akıl veriyorlar. Köpeğe hayatında bakmamış insanlar, ben ona kızıyorum. Ben ne demiştim? Biraz sabırlı olun, köpek kendini toparlayacak ki dediğim çıktı. Bu arada bu tavuk, kasaptan alıyorum bunu. Haşlıyorum, bu şekilde veriyorum. Yani ayının diyeti karışık, köpek maması, tavuk filan bu şekilde veriyorum. Bazen yumurta, yoğurt. Şunları da koyayım. Hı, süper. Bu arada ayının öğününü iki öğünle çıkarttım. Yani bu şekilde iki öğün veriyorum. Gidelim kardeşim mamasını verelim. Sosis sen yine mi buradasın? Bu arada bugün ikinci videom. O yüzden bir öncekine büyük bir ihtimal ona göre benzeri olacak. Sade konu farklı. Baba bak prense bak kulübede. Bu prense kümes falan yapmaya da gerek yok. Bir tane köpek kulübesi ekstra olsa onun içinde yağmurda, rüzgarda onun içine girer takılır. Ayı.
Gel oğlum gel. Bak arılar hemen gelmeye başladı. Hadi hadi ye oğlum, hemen ye. İşte genelde ya sabah çok erken veriyorum ya da akşam hava kararınca. Çünkü böyle bu nalet arılar geliyor. Hayvanı rahatsız ediyor. Ye dostlarım, kendini bazen videolarda göstermiyor ama inanılmaz iri bir köpek oldu. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. İnanılmaz güzel de bu köpek bir damızlık adayı olabilir. Yani Türkiye genelinde kendi kategorisinde, kendi ırkında gerçekten muhteşem bir köpek oldu. Ki ilerleyen zamanlarda göreceksiniz daha da güzel olacak. Blue Cheese çekil bak, dalar sana şimdi. Nalet arılara bak ya Allah. Kız sen ne yapıyorsun sen? Şimdi yemeğini yesin. Birazdan güzel bir yürüyüş yapacağız. Büyük bir ihtimal ayı, ben, Prens. Zaten Prens orada. Blue Cheese de gelir. Böyle bu kadroyla çıkarız. Çünkü artık gezmeler full benim kontrolümde dostlarım. Daha bir tane daha öyle bir hadise yaşamak istemiyorum. Korkuyorum. Maşallah ya, 10 aylık köpek nasıl dostlarım ya. Şşt. Ay dur dur. Gel. Lan gidin arılar. Bakın sokuyorlar onu. Ya da sokmaya çalışıyorlar. Bir dakika ben bunu çözeceğim. Dur ayı dur. Gel gel gel. Şöyle içeri koyacağım kulübenin. Hay, şşt, hay. Hayır. Hay. Hayır. Blue Cheese çekil sen de gel. Şşt, vay. Suyu da devirdin. Gel. Dur dur. Dur. Oğlum dur. Deli. Dur açacağım seni dur. Lan oğlum dur. Parmağım gidecek ya.
Ayı. Dur. Hadi git. Blue Cheese'e nasıl daldı? Mecbur böyle yaptım. Arılar giriyor. Adam bayağı da güçlü dostlarım. Çok güçlü bir köpek. Bakın kulübeye giremiyor. İki misli giriyor. Ki bu buradaki en büyük kulübe. Herhalde bu en büyüğüydü ya. Tam emin değilim ama. Sana ne yaptı? Daldı. İyi ki ben buradaydım. Hadi ye ye. Hayvan zorlanıyor yerken. Baksana. Başka çarem kalmadı dostlarım. Arılar geliyor. Bir şey oldu mu? Her yere girme öyle. Prens. Yakışıklı oğlum, ne haber? Fiziğine bakın prensin ya, süper. Aferin sana. Aferin sana. Gel gel. Bunu da bir ara bir yıkayalım. Hatta prensi şey yapacağım. Olgun abinin yanına götüreceğim belki. Bak bak. Hırçın bir koku aldı. Çok manyak bir köpek dostlar. Anam sosisçik gel buraya. O da orada kulübenin yanında. Sosis. Ha, hırçın bir koku aldı. Böyle koku alınca deliriyorlar dostlarım. Hırçın da bayağı kendini göstermeye başlamış. Kuyruğunu falan kaldırınca. Kim o hırçın? Ha? Kim o? Bak böyle yapıyor. Kafasını yukarı kaldırıyor. Koku alıyor. Bak sosis de çavuşun yanında. Lan sosis. Bak çavuşun yanında ne yapıyor? Çok sevimli ya şerefsiz. Gel buraya. Gel buraya. Öyle bir sevmek istiyorum ki dostlarım. Çok şirin. Ama iyi böyle kaçıyor maçıyor.
Dur. Oba. Çavuş. Sosiscik gel bir seveyim seni. Tam sevilmelik ya. Gel. Tam sevilmelik. Bak koşup yakalatma kendini. Oğlum oğlum küçücük küçücük nasıl da koşuyor. Hırçın. Niye havlıyordun? Ya prense ne bulsa yiyor abi. Yapraktan tut dala kadar. Köpekler bir koku alıyor. Ye işte şey. Ayı herkes dostlarım yok şöyle yok böyle dedi. Köpeği gördünüz kilo aldı. Yok işte bakmayı bilmiyorsun, yok bilmem ne, boş boş yorum yazıyorlardı. Kaç yıldır köpek besliyorum. Kaç yıldır ben yani çocukluğumdan bu yana köpeklerle iç içeyimdir dostlarım. Lise dönemim hariç. Ye tutmuşlar. Yok köpek bakmayı bilmiyorsun. Yok şu yok bu. Yani zaten ben linç edilmeye çok fırsat bekleyen insan var beni. Ben dikkat ettim maalesef. Ya Allah'ım sen beni onlardan koru. Ayı. Ayı nerede? Ayı gel. Lan nereye gitti bu? Allah. Aşağıda da adamlar var. Ulan ayı. Benim adrenalimi çıkartma şimdi. Ha, kulübenin içindeymiş. Şurada da birileri var. Bahçelerine bakıyorlar. Ayıda biraz saldırganlık var dostlarım. O yüzden şimdi bir koşar oraya. Ayı gel, seni bağlayacağız kardeş. Ulan arı git. Gel gel gel. Vay. Dur dur. Dur dur. Bekle biraz. Şunlar gitsin öyle. Gel. Ne yaptın? Yedin mi hepsini? Ha, yemiş. Şşt.
Dostlarım gezmeye çıkacaktım da maalesef çıkmayacağım. Çünkü adamlar var. Bak fındık da gelmiş buraya. Mamasını bitirmiş. Şu mamayı alalım buradan. Hayır. Hayır, hayır. Ayı biraz kıskanç maması. Gel. Lan buraya da mı varıyorsun? Zincir bayağı uzun. Bakın fındık da gelmiş. Ye dostlar maşallah diyelim ayıya. Bayağı da büyüyor. Şöyle gideyim de sosis ayının yanına gitsin. Sosisim, sosisim. Lan kaçma, kaçma. Gel, gel, gel. Abi pire gibi ya, şuna bak. Bak ben oraya gidiyorum, o da oraya gidiyor. Koş. Gel, gel. İyi kaç. Aman kaç. Ye dostum gezmeye çıkacaktım ama insanlar varmış. Seslerini sonra duydum. Şimdi bu ayı telden atlar gider birini ısırıp problem yaşarız. Buraya arada sırada geliyorlar. Bahçelerine bakıyorlar. O yüzden risk etmek istemiyorum. Ye görüyorsunuz yani. Bu videoyu da ayı için çektim. Hem insanlar görsün. Ben kendim aç kalırım dostlarım. Kendim az yerim ama köpeklerimi aç bırakmam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.